Efendim Adana'ya ilk geldiğimde yıl 84. Benim lakabım İstanbulluydu. Keza Mersin şefi olduk Hürriyet Gazetesi'nin. Orada da İstanbullu. Halbuki dedim ki yeter yeter. Ben dedim sizden hepinizden daha fazla Adanalı. Çünkü annemle babam Adana'da tanışıyorlar. Ve vesaire detaylara girmeyeyim ama hepinizden fazla Adanalıyım, hepinizden fazla Mersinliyim, Çukurova çocuğuyum dedim filan. Gelelim şimdi nedenle. Ya İstanbul'dan geldi ya bu İstanbullu, mutfakta da çalışmış, çok da güveniyor, İstanbul bize gönderdi bunu, pas etti filan Hürriyet'te. Efendim ben isimleri değil, herkes biliyor o dönemin şeflerini, muhabirlerini. Dediler ki ya Adana'da medyaya, basına hiç görüntü vermeyen bir belediye başkanı var. 12 Eylül'den sonra devam eden ve general ve havacı Ali Kelecek diye hatırlarım ismini de.
Tuğgeneral.
Tuğgeneral. Efendim ben tam kapıdan çıkacağım. Hadi sen İstanbul'dan geldin, daha girişkensin, daha yırtıksın. Bir röportaj kaparsan harika olur. Kimse bugüne kadar o adamla röportaj yapmadı dedi. Ben de gittim. İşte benim babam da hava kuvvetlerinde görev yaptığı için oradan damardan girdim. Bir şekilde şey aldım. Bir çay içimi ya, röportaj yapmayacağım efendim. Bir çay içimi tanışayım. Benim babam da havacıydı derken adamcağız yaşıyorsa Allah ömür versin, vefat etse Allah rahmet eylesin. Gelsin bakalım demiş. Bak delikanlı dedi, çayını içer gidersin. İstanbul'dan mı geldin? Ha hu derken iki tane kelime. Dedi ki ya bu gazeteciler benden ne istiyor? Ben röportaj vermiyorum kardeşim. Sana da vermiyorum. Çayını iç git. Ne yapıyorum dedi. Halkın parasıyla halka hizmet ediyorum dedi. Ve ben dedi şov yapmaya gerek yok. Niye şov yapayım dedi. Birkaç kelime daha. Not falan yok. Öyle yasak koymuştu zaten. Yazı yok, not yok, resim yok. Tamam. Ben hemen gittim. Ertesi gün sür manşet ve manşet Çukurova ilavede komple çıktı. İşte o tarihi bir olaydır. Hiç kimseye röportaj vermeyen belediye başkanı Hürriyet'e konuştu falan diye. Sağ olsun Volkan Sevenler de gereğini yapmış. Manşetten, sür manşette dahil. Komple inmiş sayfa. Konuşmayan o başkan, general, Tuğgeneral konuştu. İşte ne kadar güzeldi ama. Gerçekten bugünkü siyasilere de buradan mesaj olsun. Şov yapmaya gerek yok. Halkın parasıyla halka hizmet ediyorsunuz. Oğuz Topaçoğlu. Teşekkür ederim.